Trade and Wolves kanalından herkese merhaba. Bugünkü videomuzda yuvarlatılmış hareketli ortalamalarla trade yapabilir miyiz, yapamaz mıyız? Bunun cevabını arayacağız. Tekrar TradingView ekranımızdan göstergeler kısmına geldiğimizde yuvarlatılmış yazdığımızda zaten benim favorilerimde var. Karşınıza yuvarlatılmış hareketli ortalama çıkacak. İki tane bundan seçiyorum. Daha sonra üsttekini rengini kalınlaştırıyorum. Girdilerden uzunluğunu dört seçiyorum. Tamam diyorum. Daha sonra diğerini on seçiyorum. Stilini ise yine aynı renkte bırakıp rengi kalınlaştırıyorum. Renklere kendiniz arzu ettiğiniz şekilde karar verebilirsiniz. Şimdi yuvarlatılmış hareketli ortalamalarla işlem yapmak dört saatlik ve saatlikte uygun oluyor. Benim yaptığım denemeler bana bunu gösterdi. Örneğin şu anda R E F U S D T paritesindeyiz. Şöyle bir baktığım zaman yapmamız gereken şu. dört günlük hareketli ortalama, yuvarlatılmış hareketli ortalama yani kırmızı, on günlük yuvarlatılmış hareketli ortalamayı yukarı doğru kestiğinde alış pozisyonuna geçiyoruz. Aşağıya doğru kestiğinde satış pozisyonuna geçiyoruz. Örnekleri teker teker inceleyelim. Hemen çok yakın bir tarih, on yedi Haziran tarihi. Şöyle biraz daha gelelim. on altı Haziran'da bakın dört günlük yuvarlatılmış hareketli ortalama on günlüğü aşağıya doğru kesmiş. Bu bana artık bir düşüşün başlayacağını göstermekte. Bakıyorum. Gelmiş. Şurada bir tekrardan yukarıyı denemiş retesti ama on günlükten geri dönmüş ve aşağıya doğru iniş görmüş olduğunuz gibi başlamış. Bir tane de yükselişi örnek bulalım. Daha sonra diğer coinlerden de inceleyeceğiz. Şöyle güzel bir yükseliş bulabiliyor muyum? Örneğin bakın. Şu gelmiş olduğu noktada şurada kesiyor. Kestikten sonra sert bir yükselişle beraber en son bu noktada tekrardan sata geçiyor. Peki şöyle baktığımızda yaklaşık buradan buraya bir yüzde otuz altı düşmediği için buraya kadar da yüzde kırk beşlik bir karı bize Tam iki gün sekiz saatte sağlamış oluyor. Tabii ki burada satıp satmayacağımızı bilemeyiz. Ancak elde ettiğiniz karın size yeterli olduğunu düşündüğünüzde orada işleminizi sonlandırabilirsiniz. Tamamen ortalamaya bağlı kalıyorum derseniz eğer, o zaman yine kestiği nokta burası olur. yüzde on altılık bir karla işlemden çıkarsınız ama çok büyük bir karı da bırakmış olursunuz. Bunun kararı tamamen yatırımcı tarafından verilmelidir. Arzu ederseniz destek dirençlerinizi çizer, direnç bölgesine geldiğinde üründen çıkabilirsiniz. Bu da bir tercih sebebi olabilir. Yine geliyorum bir örneğe daha bakalım. Evet. Şurada bakın kesişim gerçekleşmiş. Örneğin ben burada işleme girecek olsaydım, kesişimin geldiği yerden, yani işleme girdiğim yerden yaklaşık bir yüzde üç stop koyardım. yüzde üç buçuk, yüzde üç civarında bir stop koyardım. Bunun sebebi de az sonra ortaya çıkacak ve işleme girerdim. En kötü ihtimalle yüzde üç, yüzde üç buçuk zararla işlemimi sonlandırırdım. Ancak bakın geliyor, tekrar retest yapıyor. Şu küçük fitille beraber inanın e, bayağı bir insanı shortunu bozmuşlardır. Bayağı bir insanın e, işlemini boşa çıkartmışlardır. Ancak yüzde üç yukarıya koyduğumuz için, yüzde üç buçuk yukarıya koyduğumuz için bir sıkıntı yaşamadan işlemimize devam ediyoruz. Bakın. Ve bu işlem bizi buraya kadar götürüyor. Normal şartlarda daha önce zaten bir destek çizmiş olduğum için şunu yapabilirdim. Buradan girdiğim işlemden desteğe gelirse çıkarım derdim. yüzde kırk dörtlük bir kazanç elde edebilirdim. Bunu yapmazsam tekrardan birleşimini beklerim. Şöyle gelelim. Bakıyoruz, burada keserdi ve yüzde otuz dokuzluk bir karla bu işlemi bitirebilirdim. on gün sürerdi süre zarfında. Evet, başka bir coin'de inceleyelim. Hemen ilk karşıma B N B geldi. B N B'ye bakalım. Bakın yine yaşadığımız müthiş düşüşün başlangıcı. yüzde üç yukarısına tahminen stopumu koyuyorum ve işleme giriyorum. Bakın burada girdim. Retest'e geliyor. Nasıl destek olarak çalışıyor, direnç olarak çalışıyor görüyor musunuz? Geliyor, kırarmış gibi yapıp tekrar dönüyor. Aşağıya, aşağıya, aşağıya. Yani muazzam bir kar var. Şöyle bakalım. Geldiğimiz noktada ilk desteğimden satmış olsam bile yine yüzde kırk yedilik bir kâra sahip oluyorsunuz. Tabii ki yatay piyasada sürekli yatay giden işlemlerde bu kadar net çalıştığını söylemek mümkün değil. Tüm indikatörlerin hemen hemen tüm hareketli ortalamanın yaptığı gibi bize boş alsat sinyalleri de veriyor. Ama güzel bir trend yakaladığında işin rengi bambaşka oluyor. Çok güzel karlar elde edebiliyorsunuz. Örneğin bakın şurada başlamışız.
Bakın görüyorsunuz başladığı yeri. Başladıktan sonra mavinin altına düşmeden buraya kadar gelmiş. yedi gün yirmi saatte yüzde yirmi sekiz. Gayet başarılı. bir saatlikte inceleyelim. Sürekli dört saatlikte inceledik. Bakalım bir saatlikte bize neler söylüyor. Daha kısa süresi olan, gün içerisinde alayım satayım çıkayım diyenler için bir saatlik öneriyorum. Bakın yine B N B'deyiz. Şurada bir kesişim gerçekleşmiş. Ve bu kesişimden sonra tekrardan kesiştiği yer burası. Buradan buraya bize şöyle baktığımızda yaklaşık olarak yüzde üç nokta doksan, yüzde dörtlük bir kar sağlamış. Burada çıksaydık şu görmüş olduğumuz yerde yüzde sekizlik bir karı elde edebilecektik. Tabii ki hiçbir şeyin, hiçbir paritenin en tepesini ve en dibini bulma imkanımız maalesef yok. Yine burada bir yükseliş senaryosu bakıyoruz. Bakın nasıl yukarı doğru sert bir şekilde kesiyor ve kestiği yerden itibaren yüzde yedi, daha sonra bir reteste geliyor ama bakın kırmızı mavi, yani dört günlük on günlüğü tekrar aşağıya doğru kesmiyor. Yoluna devam ediyor ve bize buraya kadar yüzde onluk bir karı tam bir günde sağlamış oluyor. Evet, yuvarlatılmış hareketli ortalamaların yani S M M A'ların dört günlük, dört periyotluk pardon ve on periyotluk kullanımda bize sağlayabileceği kazançlar bunlar olabilir. Dediğim gibi yatay piyasada çok fazla birbirinin içine girip çıkacağı için bize düzgün bir sinyal vermeyecektir. Ancak trendin olduğu, yukarı ya da aşağı trendin olduğu piyasa koşullarında ise bize imkan sağlayabilecek bir hareketli ortalama kombinasyonu diyebiliriz. Yuvarlatılmış hareketli ortalama kombinasyonu diyebiliriz. Bu videoda anlatacaklarım bunlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.